Şunun içinden şöyle parmağınla geçiriyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Şöyle bak. Parmağınla. Şuraya geldiğinde eğer şunların içinden geçiriyorsun.
Şu yanındaki bak. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Yapabilirsin.
Önce şunu yapıyoruz.
Başkan'a teşekkür edersin geldiğinde. Erkan Başkan gelecek. Ona teşekkür edersin.
Tamam hocam.
Tamam mı? Hocam bizi mutlu ettin, Allah sizi mutlu etsin. Amin.
Tekrar. Ben bunu yalnız başlayacaksın. Bitene kadar da bitene kadar onu yapıyorsun ama yaptıktan sonra
Şu anda değil.
Ve o kadar zevkli.
Biraz daha kolay. Şimdi şunu da bunun içinden geçiyor. Çok güzel olmuş.
Masanı şuraya alıyorum. Şuraya alıyorum. Şey yapamıyor ya.
Geldi.
Seni şöyle karşıya olur olur. Şimdi şunu alıyorum. Doğru. Bir geldiklerinde ne yapmış şunu bak.
Yani ben de bilgi alacaklarsa sıkıntı yok. Kurslara bakıyorlar, kurs düşünüyorlarsa.
Tamam hocam. Şunu, şu var ya, alttakini içinden çıkar. Ya kolay da. Yapıyorum. Şunu şöyle geçireceksiniz. Tamam mı?
Ne yapıyorsunuz bugün böyle?
Örgü yapmaya çalışıyoruz hocam ya.
Evet. Elinize sağlık. Tak bakalım hadi nasıl takacağız?
Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Numara yani. Vallahi on numara 5 yıldız. Öyle mi?
Evet.
Başkanım bundan sonra inşallah her ay değişik değişik bir etkinlikler yapıyoruz.
Tamam bakıyorum canım. Sizinkine de bakalım. Böyle içinden geçiriyorsun, tamam mı? Bunun içinden geçiriyoruz. Bak büyüyor. İçinden geçiriyorsun.
Şimdi koyuyorum.
Hepsi bu kadar. Alıyorsun, içinden geçiriyorsun.
Dolayıp aradan geçiriyorsun.
Evet. Bunun içinden
Yok, bu elindeki doğru, doğru aldın.
Devam edelim.
Bunu alacaksın. Şuradan alıp içinden geçireceksin.
Dur, sıralamayı.
Kaymek eğitmenlerinden Çiğdem Zerdali, el sanatları eğitmeniyim. 17 senedir Kaymek'te eğitmenlik yapmaktayım. Farklı branşlarda yer aldım. Farklı bölgelerde amigurumi, tığ çanta, iğne oyası, dantel angles bu branşlara girdik. Birçok kitleye de hitap etmekteyiz. Kayseri'de Besime Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi'nde iki seans olmak üzere workshop yaptık. İlk gittiğimizde farklı gruplardan çocuklar olduğu için ilkinde zincir çekmeyi öğrettik tığ ile birlikte. Ama farklı gruplarda olduğu için bazıları yapabildi, bazıları yapamadı. Genelliği el kaslarını kullanarak parmakta zincir çekmeyi yapabildiler. Bunun nazarında da ikinci sefer workshop yaptığımızda pufi ipimizle birlikte bir boyunluk yapalım diye karar verdik. İkinci gittiğimizde boyunluğa başladık. Çok da güzel bir rağbet gördü. Çoğunluk öğrencilerimiz de yaptılar. Hem onların böyle sosyal yaşamda güzel bir etkinlik yapmış olduk, hem de onlara güzel bir etkinlik oldu. Çok güzel dönüşler aldık. Çocuklar zaten ilk başlangıçta oraya direkt vardığımızda ilk beni birinci workshopta tanımışlardı. İkinci vardığımda kapıda kucaklayarak karşıladılar bizi. Ve Çiğdem hocam bu sefer ne yapacağız diyerek boyunlukları da yaptıklarında çok mutlu oldular. Yapamayacak olan kursiyerler vardı ama onlar da yapabildiler. Ve güzel sonuçlar aldık. Anneleri çok mutlu oldular aileler olarak. Çevreden de halktan da güzel sonuçlar aldık. Herkes teşekkür etti yani. Evet, sevgi evlerindeki çocuklara yaptıklarından dolayı da gerçekten hepsi çok mutlu oldular. En azından hani bizler yapıyoruz. Sahipsiz çocuklara bizden bir katkı, bir fayda olabilirse ne mutlu olur diye hepsinin yüzünde gülücükler vardı. Kaşkol tarzında ama kısa, ortada bir ayraç bölümü var. Oradan bir ucunu geçiriyoruz. O gün Erkan Başkanımızın da boynuna bir Aleyna kızımız taktı. Hem çok mutlu oldular. Daha pratik olsun, hani kendilerine kolaylık olsun diye bunu düşündük. Teşekkür ediyoruz. Bu projede yer aldığım için de çok memnunum. Onlara küçük bir dokunuş dahi yapmak bizleri daha mutlu ediyor. Kayseri Büyükşehir Belediye'mize, Memduh Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Oradaki engelsiz yaşamdaki çocuklarımızın da adına ben onlar için teşekkür ediyorum.